Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Papaz Ermeni büyüsü hakkında bu videomuzu sizlerle paylaşmaktayız. Bir ömür paylaştığınız, hatta ömrünüzü ona adadığınız kişi bir anda sizden soğuyorsa ve gözü dışarı kayıyorsa bunun kader olduğuna kendinizi inandıramazsınız. Buna sadece kaderin cilvesi demek savaş cephesini terk etmeye benzemektedir. Bir kadını ya da erkeği papaz büyüsü adı verilen büyüyle sizden tamamen soğutup başka bir hemcinsinize köle yaptırabilirler. Bu kadar etkili olan bir büyünün etkisi altında kalan bir kişiyi o büyüden kurtarabilecek tek ve yegane kişi yine sizsiniz. Kadınların aybaşı hali olarak bilinen adet kanı aslında çok tılsımlı bir büyüdür. Bu büyü Süryanice dualarla yapıldığı için halk arasında papaz büyüsü olarak da isimlendirilir. Bu büyünün geçmişine bakıldığı zaman İslamiyet'ten önceki yıllara dayanan ve ilişkilere yön verme konusunda etkili büyü çeşidiyle karşı karşıya kalınır. Aşkın verdiği divanelik haliyle bu büyüye yönlenen sayısız kadın geçmiş dönemlerde olmuştur. Papaz büyüsü ve Ermeni büyüsü hakkında daha detaylı bilgiler edinmek istiyorsanız ekranda bulunan telefon numarasından Medyum Lebibe Hoca'ya ulaşabilir, daha fazla bilgi ve detaya sahip olabilirsiniz.